Sıra çok özel görüntülerle Kanal D'nin çok özel haberinde. Dün bu ekrandan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin göz bebeği SAT'ların nasıl eğitildiğini izlemiştiniz. Şimdi ise komandoların kendi kameralarından cehennem haftası geliyor ekranlarınıza.
Çık dışarı! Gel buraya çabuk!
Bu bir çatışma ya da savaş değil, eğitim. Sat adaylarının en zor anlarından, işte Sat komandolarının kamerasından cehennem haftası.
Çök, çökerek koş, çökerek koş, çökerek koş, çök, çök, çök.
Çadırlardan dışarıya çıkanlar Sat adayları. 44 hafta boyunca en ağır eğitimlerden geçirildiler. Bu son haftaları cehennem haftasını başarıyla tamamlayan Sat komandosu olacak. Gel buraya! Gel! Her 100 adaydan ancak 30'u kursu başarıyla tamamlayabiliyor. Eğitim sert, eğitmenler daha da sert. Dayanamayanlardan bazıları ayrılıyor. Ayrılmayanlar için günler çok ama çok zor geçiyor. Acıma yok. Çünkü Sat komandoları düşman topraklarında görev yapıyor. Her an esir düşebilirler. İşkenceye uğrayabilirler. Ama konuşmayacaklar. Çünkü eğitimin bir haftası işkenceye ve sorguya dayanıklılık testleriyle geçiyor.
Yani şimdi diyelim ki hiçbir şey yok yanınızda. Bir adaya diyelim ki düştünüz.
Evet.
Hiçbir şey yok.
Sat kabiliyetini kazandırdığı niteliklerle en az 2 hafta hayat idamesini devam ettirebilir.
Hayatta kalmayı işte bu kampta öğreniyorlar. Bulabildikleri her şeyi yiyecekler. Mesela yılan ya da kurbağa. O kurbağaları yemek zorundalar. Çünkü hayatta kalmaları gerekiyor. Görevi yapmadan dönmeyecekler.
Sat komandosunu özel kılan şey göreve ve emre olan inancıdır.
Sat adayları son haftayı uykusuz geçiriyor. 7 günde sadece 4 saat uyumalarına izin var. Çünkü cehennem haftasındalar. Gerçekten de cehennemdeler. Kurşunlar başlarının hemen üstünden geçiyor.
Biz bu vatan için canımızı feda etmeye her an hazırız.
45 hafta sonra başarılı olan sat brövesini takacak. Asıl eğitim o zaman başlayacak. Durmak yok, acıma yok, geride kalmak yok. Adları sualtı taarruz komandosu ama havada da görev yapıyorlar. İşte Somali açıklarında korsanlara karşı bu helikoptere biniyorlar ve korsanların korkulu rüyası oluyorlar. Havalandık şu anda Somali'de de havada işte buna benzer bir helikopter uçuyor. O helikopterin içinde de yine SAT komandoları var ve korsanlara karşı mücadele ediyorlar.
Sat Grup Komutanlığı verilebilecek her türlü görevi başarıyla yerine getirmek üzere eğitimlerini aralıksız sürdürmektedir.
Bugün Somali'de korsan peşindeler, yarın başka bir yerde olacaklar. Belki bir ormanda, belki bir dağda, belki okyanusun derinliklerinde. Yer değişebilir. Değişmeyen tek bir şey var SAT'lar için. Başarmadan dönmemek.